Emekliyim, geçinemiyorum. on beş lira ne yapabiliriz? E, beş lira kira veriyoruz. E, elektrik, su bu dediğin gibi artık artık ölmeye razıyız artık böyle. Ya yaşamak ya ölmek. Ya ailem, çocuklarım hep bunlar destek oluyor bana. Yetmiyor. Bak annesine kaçtı gitti. Ne yapacak? Perişan millet ya. Ya yirmi lira alsan ne olacak? Verdiği para orada iki buçuk lira para. Şimdi zam verecek iki buçuk lira. Ondan ne yapacak? E, çoluk çocuk okula gidiyor. Her gün ona yüz lira şey veriyor. E, yok geçinemiyoruz vallahi. Ekmek almaya bazı para bulamıyoruz hani. Buna bir çözüm bulsunlar.